En üst katta mı yoksa üçüncü katta mı?
Bunlar saat 9-9.30 civarı evden çıkmışlar işte. Kızımdan teyzesi evden çıkmışlar. Aramaya, bulmaya çalışıyoruz, arıyoruz. Nereye gittiğini bilmiyoruz. Herhangi bir birine kaçtığını da düşünmüyoruz. İki tane cahil kendine eğlence aramışlar diye düşünüyoruz. Ki inşallah da öyledir. Biz bayağı bir aradık. İşte poliste ihbarda bulunduk. Elimizden gelen şey yaptık. Yani 2 gündür de arıyoruz. Bulmak istiyoruz işte. Emniyet birimleri inşallah bulsun istiyoruz yani. Üstlerine dursun istiyoruz. Hiç beklemediğimiz bir şey oldu yani. Hiç böyle bir şey beklemiyorduk bile yani. Annesi sabah kalkmış. Yani 10 dakika arayla bu oluyormuş. Annesi kalkmış 10 dakika önce hemen bunlar bu marketin önünde, market önündeymiş. Kapının önünde market var. Orada markette maske almışlar. Meydana doğru koşmuşlar. Zaten görüntüleri var. Ellerinde meyve suyu böyle. Avanak avanak giderken zaten görülmüş. Zaten video kayıt kamera kayıtları var zaten. Yani iki tane çocuk işte yani. Eğlence için, macera için kaçmışlar yani. Bulmak istiyoruz işte, arıyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle bulacağız. Evinize dönün ya. Vallahi hiçbir şey demeyeceğim. Hiç kızmayacağım ben. Vallahi onlara gelsin, onlar bağrıma basacağım yani. Kesinlikle düşünmesin. Bunlar kızma yani, bunlara kızmak, dövmek asla asla kesinlikle. Yani yeter ki bu eve gelsinler, başka hiçbir şey istemiyorum. Bu kızım Beyzanur Yoğun. Bu da baldızım Canan Aslan. Hocam bunlar dün sabah 9.30'dan beri kayıplar. Bunun izniyle. Rabbimize inanıyoruz. İnşallah onları karşımıza çıkaracaktır. Ben onların macera aradıklarını düşünüyorum. Macera peşindeler yani. Hal hareketleri bunu gösteriyor. Zaten kamera kayıtlarına baktığımızda belli. Bunlar zamana gençleri, zaman çoğu yapacak bir şey yok hocam.